Melih Aşık, şaşılacak şeydi. Birinci Dünya Savaşı'nın yenik ülkeleri arasında yer alan Türkiye, yenilgiyi kabul etmeyerek Kurtuluş Savaşı'na girişen ve esaret zincirlerini kırmayı başaran tek ülkedir. Sevr Antlaşması'yla ülke, İç Anadolu'da dört yüz seksen bin kilometrekarelik alana sıkıştırılmıştı. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasıyla imzalanan Lozan Antlaşması ve sonradan Hatay'ın eklenmesiyle ülkemiz bugünkü sınırlara kavuştu. Lozan, Birinci Dünya Savaşı'nın mağlubu bir ülkenin galiplerle eşit şartlarla imzalamayı başardığı tek antlaşmadır. Ünlü İngiliz tarihçisi Arnold Toynbee, Türkiye, Bir Milletin Yeniden Doğuşu adlı kitabında Lozan hakkında şunları yazıyor. Lozan'da Türkiye, son on yıl içinde kaybetmek tehlikesiyle karşılaştığı Avrupa topraklarını yeniden ele geçirmiştir. Böylece Palmerston, Gladstone ve onlardan sonra gelen İngiliz devlet adamlarının Türkleri Avrupa'dan sürme hayalleri bir kere daha suya düşmüştür. Hemen her konudaki Türk milliyetçi istekleri Lozan'da müttefikler tarafından kabul edilmiştir ve dünya tarihte eşi olmayan bir olayla karşılaşmıştır. Yenilmiş, parçalanmış bir ulusun bu harabe içinden ayağa kalkması ve dünyanın en büyük uluslarıyla tam eşit koşullar içinde karşı karşıya gelmesi ve büyük savaşın galiplerini dize getirerek her isteğini kabul ettirmesi şaşılacak bir şeydi. Lozan'la bağımsız, özgür, çağdaş bir devlet ve ulus yaratıldı. Biz kimi yendik? Lozan Antlaşması'nın doksan dokuzuncu yılında bir anı. Görüşmeler sırasında bir sohbette İngiliz Heyet Başkanı Lord Curzon, İsmet İnönü'ye "Siz Yunanistan'ı yendiniz, İngiltere'yi değil" deyince İnönü'nün cevabı şöyle olmuş. Yalnız Yunan'ı yenmedik. Güneyde müttefikiniz Fransızları yendik. Onun silahlandırdığı Ermenileri yendik. Müttefikiniz İtalyanları Anadolu'dan uzaklaştırdık. Sizin silahlandırdığınız Doğu Ermenilerini ve Pontus çetelerini yendik. Sizin İstanbul yönetimiyle birlikte azdırdığınız isyancıları yendik. Silah ve parayla desteklediğiniz Kuvayi İnzibatiye'yi yendik. En son olarak da Maşanız Yunan ordusunu yenip denize döktük. Mondros'u yendik. Sevr'i yendik. Üçlü Antlaşmayı yendik. Bunların hepsinin arkasında siz vardınız. Hepsinin ipleri, dümeni, düğmesi sizin elinizdeydi. Biz asıl sizi yendik. Moda. Uzun süredir mahkemelik olup kapalı duran Moda Vapur İskelesi'nin önümüzdeki ay açılacağını öğreniyoruz. İ B B kaynaklarından aldığımız bilgiye göre iskele önce deniz taksiye, ardından vapur seferlerine açılacak. İskelenin üst ve alt katları kütüphane ve okuma salonu şeklinde düzenlenecek. Bir de iskele kafe bulunacak. Bu arada Şehir Hatları İşletmesi Genel Müdürü Sinem Dedetaş'la sohbet ediyoruz. Paşabahçe vapurunun yenilenme işlemlerinin bittiğini, önümüzdeki ay seferlere başlayacağını öğreniyoruz.
Gelecek için küçük ve elektrikle çalışan teknelerin planlandığını anlatıyor. Deniz taksilerin umulandan daha çok rağbet gördüğünü ekliyor. Sayıları kırkı bulan deniz taksilerin günde ortalama on iki sefer yapması planlanırken bu sayı on beşin üzerine çıkmış. Sohbet sırasında şehir hatlarının başında konularına hakim, bilime ve planlamaya öncelik veren bir ismin bulunduğunu görüyor, mutlu oluyoruz. Doktor. Gazeteci arkadaşımız Mine Kılıç check-up yaptırmak üzere İstanbul Cerrahi Hastanesi'ne gidiyor. İlk randevusu jinekoloji hekimiyle. Sabah muayeneyi beklerken doktoru merak etmiş. Google'a girip doktor hakkındaki bilgileri okumuş. Adı Operatör Doktor Mehmet Ali Mungan. Hakkındaki bilgileri Mine arkadaşımız şöyle aktarıyor. Önce ODTÜ'de elektrik elektronik okumuş. Üstüne aynı bölümde iki yıl yüksek lisans yapmış. Bu arada işe de girmiş. Sonra Ankara Üniversitesi'nde tıp okumuş, üzerine dört yıl ihtisas yapmış. on altı yıl sadece üniversite okumuş. Mine muayene sırasında doktoru daha yakından tanımış. Ailesinde herkes doktormuş. O yanlış tercih yapıp ODTÜ'ye girmiş. Üçüncü sınıfta pişman olmuş ama onca yılı boşa gitmesin diye okulu bitirmiş, üstüne yüksek lisans da yapmış. Ne diyelim, Tanrı herkese böylesine bir okuma azmi ve gücü versin. Sol. Profesör Gencay Şaylan bizim kuşaktan sol görüşlü bir arkadaşımızdır. Barış davasında uzun süre hapis yatmışlığı da var. Geçenlerde okulda torununa bir öğretmen sormuş. Deden sağ mı evladım? Hayır sol demiş torun. Hukuk. Geçenlerde hukuk fakültesi mezunu ile farklı fakülte mezunları tartışıyormuş. Hukukçu demiş ki, hukuk fakültesi mezunu her işi yapar. Milletvekili, belediye başkanı, yönetici olabilir. Ama hukuk fakültesi mezunu olmayan hukukçu olamaz. İşte o kadar. Melih Aşık.